Bir tane abid varmış. Abid ama. Gece gündüz ibadet yapıyor. Bir tane kulübesi var. Kulübede ibadet yapıyor. Bir gün mahallede bir çocuk dünyaya gelmiş. Demişler bu çocuk kimin çocuğu? Kadına sormuşlar. Nereden aldı bu çocuğu? E bu çocuk demiş işte o abid var ya, abid bana tecavüz etti demiş. Oradan. Abid, bunun babası abiddir demiş. İftira atmışlar. Abid daha bir şey sormadan, abide daha bir şey yapmadan abidin mescidini geçirmişler başına. Ya demiş durun ne oluyor? <laughs> Niye böyle yapıyorsunuz siz? Sen demiş bir de bize burada üçkağıtçılık yapıyorsun. Bak kadından çocuk olmuş, babası da sensin. Ya demiş o çocuğu bir getirin bakayım bana demiş ya. O bebeği bir göreyim demiş. <laughs> Anasını görmemiş ki bebeği görecek. Hücresinden çıkmıyor, devamlı ibadet yapıyor. Bebeği getirmişler. Bebeğin göbeğine böyle bir bastırmış. Bismillah söyle demiş. Senin baban kimdir demiş. Böyle bir basmış bebeğine. Bebek demiş benim babam filanca yerdeki çobandır. Bak. Hadis-i şeriftir bu. Bebekken konuşan çocuk. Üç tanedir bunlar. Bir tanesi Hazreti İsa, bir tanesi budur, bir tane daha var. Bu sefer şoktalar. Ya senin binanı yapalım, altından yapalım, gümüşten yapalım. Yok yok demiş. Kerpiçten yerimi yapın, geri verin, ben sizden başka bir şey istemiyorum. Yani sen Allah'ın emirlerini tutarsan, onun yoluna gidersen, şartlar ne kadar zor olursa olsun Allah sana bir çıkış yolu açar. Ama sen yanlış yolu seçtin. Yudillu bihi men yeşâ ve yehdi bihi men yeşâ. Allah dilediğine hidayet eder, dilediğine de sapıtırır. Sapıtmak isteyenleri sapıttırır, hidayet yoluna gelmek isteyenleri de hidayet yoluna getirir. Onun için maşallah çok iyisiniz. Devam edin ölene kadar. Bir gün bakarsın o saçlar bembeyaz olur, sakalların bembeyaz olur. Yo, böyle ellerin kalmaz, ayakların kalmaz. İşte bu şimdi fırsat. Şimdi fırsat.